Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kafa Topu'nda yeni videomuza başlıyoruz. Şimdiki durumumuzu size şöyle özetleyeyim. Biliyorsunuz başımıza kötü bir şey geldi. Şampiyonlar Ligi 1'deydik biz arkadaşlar. Şampiyonlar Lig 1'de ben de biraz rahatsızdım, giremedim. Tabii keyifsiz olunca bu oyunun zevki de çıkmıyor. O arada ben Şampiyonlar Ligi 1. Lig'den 2. Lig'e düştüm. Şu anda 16. sıradayız. 16. sırada yükselmeye devam ediyoruz. İnşallah sizlerin de desteğiyle buradan çıkacağımıza inanıyorum. Ama benim de moral ve motivasyonum için ne yapmanız lazım? Sizlerin de benim videolarıma like atmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin desteğiyle gidecek. Şimdi hemen bir sezon bileti kısmımıza bakalım. Elimizde neler var. Çok güzel. Onun kilidi açıldı. Çok güzel. Şunu kapatalım. Süper. Şu anda elimizde bir 6 kat puanımız var. Sınırsız biletimiz var. Diğerleri daha açılmamış. Hemen şuradan bir puan alıyoruz. Aldık ve başladık. Normalde ben bu oyuna geçerken çok fazla bekletmem sizi ama özetleyeyim dedim. Hadi bakalım başlıyoruz. Yaslanın arkanıza. Adrenalin başlasın. Çok değişik rakipler bekliyorum. Bu ligde, bu arada bu ligde biz şampiyon olarak şampiyon olduk. Şampiyonlar Ligi 2'de 1'e öyle çıkmıştık. İnşallah yine şampiyonluk kazanabiliriz. Oo, bize de şampiyon denk geldi. Eyvah. Vaziyet alın, ortalık karışabilir. Ortalık karışabilir. 2 oldu. Bu şampiyon kupasını Kadıköy'de mi yaptırmış? Ne yapmış? Sahte kupa mı? <laughs> Vay kerkene. Seni uyanık seni. Hoppa. Vay, o felaket vuruyor. Çat. Çat. Ulan kafasına çarptı. Niye öyle oldu? Hoppa. 4-0 oldu. 4-0 oldu. Morali bozuldu. Ve kaçtı. Kaçtı oyundan. Olsun. Kaçtı. Koşarak terk etti sahayı. 4-0 hükmen galibiz. Bir dahaki sefere gelirsin inşallah. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Baktı ki bu beni paramparça edecek, kaçtı. Evet, Sabina.
Top atışıyla maç başlayacak.
Bu da şampiyon. Bu da şampiyon. Değişik bir olay. Bir fotoğraf çekebiliyor muyuz?
90 saniye başladı.
Oo, bomba yattı.
Süper gücünü erken kullandı.
Bomba hem beni bayılttı hem gol oldu.
Süper bir gol.
Bu zıplamayla vay Sabrina.
Kafayla şut çıkardı.
Hop, bacak arasından attım.
Yerden
Çok şanslısın dedi. <laughs> İkinci bacak arası. <laughs>
ve taraftarlarını kızdırdı.
Uzaktan vurduğum 3 oldu. Bu da kaçabilir. Bu da beni dondurdu. Bu da oyundan kaçabilir bak. Bu da oyundan kaçabilir. Çat.
Gol peşinde. Bu nasıl zıplama?
Vay uyanık.
4-3.
Hoppa, bacak arası 4-4 oldu. 4-4. 5 gelir mi dediler ve 5 oldu. 5 oldu. Çok kızdım diyor. 6 mı? Ulan büyük kale yaptı ya.
Büyük kafa
Oo, bir de büyük kafa. Bak öğren de gel diyor. Hoppa. Ters yön yaptı bana. Ters yön yaptı. <laughs> 7-5. Hoppa. Ho! 7-6. 7-6 oldu.
Şut çıkardı.
7-6 oldu. Kendi kalesine mi atacak dedim.
Gol peşinde.
Hop.
Kalan son 45 kapanabilir.
Ulan vuramadım be. <clears throat> Vuramadım, vuramadım. Şimdi vurdum. 7-7.
Bir gol.
7-7 oldu.
Kazanmak istiyor.
Bu şampiyonu da patates edeceğiz inşallah. 8 geldi. 8-7. 8-7. Yıkıldı, 9 oldu. Taraftar üstünü başını yırtıyor şu anda. 10 mu dedi? 10 dediler. Ulan olmadı. Taraftar 10 diyor. Meşaleler yandı ve 10 geldi. Şampiyon yıkıldı bu şampiyon. 11 mi? <laughs> 11 mi? 11 dediler ve 11 geldi başkan. Yansın dediler buralar. 12 mi? 12 geldi. Yıkıldı. Bu kupayı elinden alıyorum bunun. 13 oldu. Kupasını alıyorum. Kupasını aldım. 14 mü?
Kaleye gönderdi.
14 mü? O vur lan.
Direkt son saniye belirdi.
<clears throat> Çok iyi patates.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Müthiş adrenalin doluydu. Sabina'yı da patates ettik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Top ödülü mü? Aynen. Top ödülümüz geldi. Hadi bakalım. O 4 tane elmas. Ters yön gelmiş. Çok iyi. Sabina kendine iyi bak. Görüşürüz kanki.
Kim geliyor? Öküzbaşı Ruh Adam. Oo, bu ruh adamı nasıl takmış bunu ya? Bu da mı şampiyon?
Her şey
Bütün şampiyonlar bugün burada, resim çekelim. Dondurdu beni. <laughs> Beni dondurdu. Bayılttı beni, bir de bayılttı. Hem dondurup hem bayıltıyor bu. <laughs>
kendi kalesine yaptı.
2 mi oldu? 3 oldu, 3-0. Sanırım bizi patates edecek.
Kafa aniden büyük
Oo, 4-0 oldu. Ortalık kan revan içi. 4-1.
ağlarda ve gol.
Taraftarımız şu anda üzgün. Alevli top. Alevli. Oo, çok güzel attı be. Çok güzel attı. Tebrik ediyorum ama ben de affetmem. <laughs> Ters yön yaptı bana. Ters yön yaptı. Çift gole bastım, olmadı be. Bir de dayak attı. Bir de dayak attı. <laughs>
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
5-3.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
5-3. Durum nasıl olabilir tam olarak bilmiyorum ama smaç yaptım, tuttu. Tuttu. Vay öküzbaşı.
İki tarafta sahada kazanmak için maçı yarıladık.
Çok. Oo. Vay kerkene de bak.
Yetişme ihtimali var.
<laughs>
Üstten gol peşinde. Kalesini mükemmel
Şu anda hadi be, yerden atacak zannettim. 6-3, 6-3.
Çift gol.
Ulan çift gole basarken attı be.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Oba. Boynuzunu sıyırdı geçti. Boynuzunu. <laughs>
Kafasıyla vurdu.
7-4. Buna kaybedemeyiz dedim ama 8 oldu maalesef.
Gol geldi. Hakem yaptı sandık.
Hoppa, 8-5. Buradan alır mıyız bilmiyorum ama olay olur. 8-6. Of, çok iyi aşırttı. 9-6 oldu. Hadi be. 16-16 oldu.
Ve son 10 saniyeye girdik. Kafa vuruşu geldi. Yerden gol arıyor. Maçta son 5 saniye.
Daha yetişemeyiz ya. Maalesef öküzbaşı bizi patates etti.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Bu arada bu tabi buna bir rövanş isteyelim. Bu çünkü çok güçlü bir rakip. Dur bakalım biz de rövanş yapacak mı? Zannetmiyorum, yapmıyor ama ruh adam almış. Bir de öküzbaşını nasıl takmış? Bak gelmedi. Hadi bakalım olsun. Bir daha sefere denk geliriz inşallah. Dınınının, Naber takımından Korsan. Bu da şampiyon. Bugün Şampiyonlar Ligi beyler. Bir fotoğraf çekebiliyor muyuz diyecektim. Çat. Olmadı. Bombayı attı, golü yedi. Beni bayılttı. <laughs>
Zero misali bu bıraktı ve süper bir gol attı.
Buzladı beni. Beni buzladı. Elinde ne var ne yoksa getir reis.
Vurdu ve gol.
Birazdan güçlerim bitecek. Ben sana göstereceğim onu.
Havadan vurdu.
Çat.
Ve top ağlarla buluştu.
Buz kale yaptı. Buz kaleyi kırdım. Yıkıldı. Oyundan kaçabilir.
Süper gücü geldi.
Oyundan kaçma ihtimali var bunun. Fark ettim. Oyundan kaçabilir bu.
Top kötü yere gitti. Yerden sert vuruş. Güzel bir kafa vuruş.
Oo, tuş basmadı be.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Çat. 4-4. Kızdı. Kızdı. Pancar gibi oldu. Çift gole bastı.
Hala kullanmadıkları süper güçler.
Çat. 5-4.
Bu top can yakıyor.
Oo, <laughs> kendini attı. Kendini alev topunla gol attı. 7-4. Ateş top direkten sekti, arkadaşa girdi. 7-5. Of.
Kafasıyla vurdu.
Çok güzel bir gol. 8-5 oldu be.
Ağlarla buluştu.
8-5.
Gol. Maçı yarıladı.
Gelir mi 9 dediler. 9 geldi. Taraftar üstünü başını yırtmaya başladı. 10 dediler ve 10 geldi.
Futbol oynamaya değil de kavgaya gelmiş sanki. Farka
Oo, bak dayak atıyor bir de, bak seni birazdan patates edeceğim.
arıyor. Aman Allah'ım, gol gol gol.
Gözüm morardı. Gözüm morardı. <laughs> 11-7.
Mükemmel bir kafa golü.
15 gelir mi dediler. 12. 12. 13 olur mu? 13 olur mu? Taraftar 13 dedi. 13 geliyor. 13 geldi. 13 geldi. Yıkıldı.
Buluştu sayın seyirciler.
14 mü?
Yuvarlak direğe takıldı.
14 geldi. 15 olursa bu stat yanar dediler.
Maçın son düdüğü
Stat yanar dediler 15 olursa.
ceza sahasına doğru. Maçta son anlar.
Çift 15 oldu. Statta taraftar birbirine girdi. Patates.
Galip oyuncu bugün günündeydi.
Sıralamamız değişti en sonunda. 15'e çıktık. Devam edelim. Birinci kaç puandaymış? Ulan 800 puan ne ara yaptı bu? Evet arkadaşlar, bir maç daha yapalım. Ondan sonra sonlandıralım artık. Hadi bakalım kim geliyor? Bruce Lee. Gel bakalım.
Top atışıyla maç başlayacak.
Bu da şampiyon. Şampiyonlar geçidi. Bir fotoğraf çektirebiliyor muyuz?
Ve zorlu
Çektiremedik. Bomba yaptı. Kendine mi bana mı, ikimiz birden mi patlayacağız?
sürekli zıplayarak
O mu patlayacak, ben mi? İkimiz birden bayıldık. <laughs>
ceza sahasına doğru.
Vay bu ya. Buz kale yaptı. Buz kale yaptı ama yıktım. O buzu yırtarım reis. Oo. Müthiş şaşırttı. Çok güzel. Rövanş için 2-2 oldu. O kupayı senden alacağım dedim. <laughs>
3-2. Şimdiden goller yağdı.
3 mü? Çat. 3-3.
3-3. 4 gelir mi?
Kafa buzlamasın.
Beni buzladı ve 4'e attı. Büyük. Oo. Şimdi senin güçlerin bitecek. Ben seni göreceğim. Çat.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper top kafasında rakibin gelmesini bekliyor.
Oo, çok iyi vuruyor ha. Çift gole bastım, 5-5. Çift gol. O da çift gol kullandı. 7-5 oldu. 7-5 oldu. Şimdi seni bak ne hale getiriyorum.
Bakalım buradan bir geri
Daha 43 saniye olmuş.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ne oldu ya öyle? Hadi be.
Gol, gol, top filelerde.
Ulan seni bak ben ne hale sokacağım reis. Gel bakalım. Hoppa, 8-6. Sana bu maçı verirsem bu oyunu bırakıyorum ya. 8-7 oldu. 8-8 mi? Ulan.
Kalesini gole kapadı.
Of, direkten.
Hayır, hayır, direkten döndü.
Aa, buzladım, buzladım. Top gitti ve gol. <laughs> 8-8 oldu.
Maç tersine döndü.
8-8 oldu. 8-8 oldu. 9 oldu. Büyük kafa.
Çaktı.
9 oldu. 9 9 9 oldu. Büyük kale yaptım. 10 mu? 10 oldu. Yıkıldı. <laughs>
Kendi kalesine yolladı. Bu kadar
Yıkıldı, yıkıldı. Patates.
Son düdüğü çaldı.
Arkadaşlar müthiş maçlardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Oyuncu da iyi mücadele etti.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yine heyecanlı kıran kırana maçlarla beni desteklemeye devam edin. Like atmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki maçta görüşürüz. Selamlar.